Evet arkadaşlar, böyle şey yapacağız işte, şunu göstereceğim. İlk önce şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz.
Rana, Rana, akıllı ol Rana.
Ya video çekiyorum, çıkma.
Öyle ses yapma.
Toton çıktı.
Selam.
Ben bunu paylaşacağım.
Çekil.
Şey arkadaşlar, şey yapacağız.
Bir dakika dur. Önce malzemeleri hazır, ondan sonra.
Ya
Ya bir saniye dur. Ya dur.
şundan, evet şundan yapmaya çalışacağız.
Önce.
Bilmiyorum olur mu? Evet şimdi bu adamı izleyeceğim. Arkadaşlar annem bıçağı açmama izin vermedi.
Rana'cığım her şeyi şey yapma anne.
Çekeceğim, paylaşacağım onları kudur. Buraya annemin şakasını kudur diyorum yani, şakasına. Yanlış anlamayın arkadaşlar.
Bir dakika dur, ben sana hazırlayayım önce. Ondan sonra çekiyorsan çek.
O zaman sen hazırlarken çık.
Şılap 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 şılap. Aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap şılap. Aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap.
Tam kesin yeter.
Şöyle yapacağız ya.
Yani nasıl öyle yapacaksın? Adam o kadar gösteriyordu.
Anneciğim tamam da 4 tane yapacağız ya. Şunu ikiye böleceğim.
Niye?
İkiye böleceğim, 4 tane olacak.
Niye 4 tane? Ben öyle kesmeyeceğim.
Kızım 4'e hepimize birer tane.
Ya ben şöyle şöyle keseceğim.
O zaman küçük küçük mü koyacaksın?
Evet.
Kesiyorum.
Ya ben keseceğim.
Tamam dur o zaman. Yıkayalım, kesersin. Tamam. Ben alıyorum burayı. Bir saniye.
Evet arkadaşlar, annem 2 saatte kesti kudurun.
Dur şimdi.
Siz 40 saatte kesiyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi bunu bir koyuyoruz.
Ben ne yapayım? Seni çekeyim mi? Paylaşacağım. Ya hayır. Dokundum. Tamam evet arkadaşlar. Şimdi bir saniye.
Tamam ellerimi kuruladım. Şimdi balını keseceğim.
Bana çek ne olur ki en fazla.
Seni mi çekeceğim?
Evet.
Hayır hayır.
<laughs> Tamam çekeyim.
Evet. Bak işine bak, tamam.
Tamam paylaşacağım da.
Seni otursun. Rana Eda tutsun. Bir şey.
Biraz geçsene şunu, geç.
Kamerayı Eda tutsun.
Yo ben tutmak istiyorum. Benim tutma şeklim farklı. Tam ileri sar biraz.
Sesini de aç Eda.
Ya hayır.
Aç aç.
Tamam şimdi başla, ileri sarma.
Onları çek.
Tamam dur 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 dur.
Bekle.
Anne ellerini.
Ne alaka, bir saniye lütfen.
Kız tek elle niye kesiyorsun? Şımara şımara yapma anne.
Kapıyı da çekiyorum lütfen biriniz yani ben bayır bayır bayır. Yok kısacak bay yok ne kısmasın yok gelsene öyle kesme kesemezsin elini kesersin. Şunu tut bak şuna koymuştuk. Ay alay kurt Allah kahretmesin ekrana. Punishment. Evet arkada. Oh. Şimdi evet arkadaşım bunu kesik ya tamam. Yapan yapmayacağım yeter ya. Vallahi yeter ya. Sağ işi karışıyor ben yapmıyorum. Bırakıyorum yeter. Annem karışmıyorum dedi. Ne yaparsa yap dedi. Şükür yani. İnşallah karışmaz arkadaşlar. Normalde öyle deyip de karışabiliyor çünkü. Sonra Eda aç şunu. Oh. Ay kesip size göstereceğim arkadaşlar. Çok arkadaşlar ne kestim böyle. Vazgeç arkadaşlar kestim böyle işte. Öyle yani.
Şulop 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 şulop.
Şimdi ne bırakıyoruz sanırım.
Aha şulop. Aha şulop. Şulop şulop şulop.
Arkadaşlar inanmayın.
Aha şulop. Aha şulop. Şulop şulop şulop.
Elim temiz çünkü.
Şulop şulop şulop. Aha şulop. Aha şulop. Aha şulop. Şulop şulop. Aha şulop.
Çok free. Parmaklarım çok küçüktür ya.
Aha şulop. Şulop şulop. Brохоти.
Parmaklarını çok küçüktürüyor. Evet, şunu bunu nasıl seyirdim, böyle seviyorum. Böyle olacaksınız arkadaşlar. Şunu kıracağım ve şunu düzgün tut. Ne baksa.
Aha şulop. Şulop şulop şulop. Şulop şulop şulop. Aha şulop. Aha şulop. Aha şulop. Şulop şulop.
Evet arkadaşlar şunu buraya dökeceğim, çıksın çıksın ne? Ya düz tutma, düz tutma ya.
Aha şulop. Aha şulop. Şulop şulop. Brохоти.
Evet arkadaşlar dök geç bu ki. Neyse tamam kapat kapat. Şu anısı da şimdi buradan çıkartıyoruz. Bu netlik niye böyle gitti ya? Bir saniye. Şimdi evet. 3, 3, 3 ne demişti ya? Evet şunu üç kışılıp alır. Alır. Sen de burası çıkartıyorsun ya hadi.
Evet arkadaşlar, yani şimdi kapatıyoruz bunu. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi dökeceğim. Taşı düşürür. Şimdi evet. Evet arkadaşlar, acıma 2 saat yani annem bunu 2 saat yani şimdi bulamadı ama ben buldum tabii ki de. Şundan bir saniye ya. Açamıyorum. Dur açacağım arkadaşlar.
Şılap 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 şılap.
Isınma.
Aha şılap.
Uhu.
Aha şılap. Şılap şılap şılap.
Uhu.
Aha aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap şılap. Aha şılap şılap şılap. Aha şılap. Aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap. Aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap. Brahoti.
Çıkmak üzere azma şeklimiz beceremiyorum. Galiba fazla koydum. Neyse. Arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, söz burada sen şunu düzeltmem lazım. Bunu açmam lazım. Nasıl göstereyim? Açacağım.
Aha.
Şimdi arkadaşlar.
Ay çektim. Evet arkadaşlar, annem de yine bir açtı arkadaşlar. Şimdi yani sinirlendi galiba, bilmiyorum. Neyse. Uf, yumurta yazık oldu ya. <gasps>
Tabak. Böyle mi yumurta akından ayrılır ya?
Hep böyle yaptım.
Öyle değil anneciğim, işte öyle yapılmıyor. Bak bir tane gösterebilir miyim? Dur bir dakika.
Şöyle ki ben yapamadım diye annem yaptı. Yani öyle yani arkadaşlar. Yani daha demin kırdım yani. Evet öyle arkadaşlar, yani öyle yani.
Değil mi?
Evet. Şundan. İkiye.
Demin ki çünkü şey duruyordur onda tuz. Suyunu süzdük ama.
Evet.
Çok tuzlu olmasın. Sonra başka nişasta mı attı?
Şimdi evet şimdi yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı, bir yemek.
Nişasta?
Arkadaşlar başına uğraşıyoruz maalesef.
Yaklaş yaklaş şuraya yaklaş.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Nişasta atıyor musun?
En son nişasta.
Yemek kaşığını.
Aa, nişastayı atlamışım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet, tutsana böyle karıştırırken ben. Ya ben tutarım.
Yarım su bardağı su dedi ama. Bir dakika, ne yapıyorsun ya?
Sonra en son en son. Şimdi yine aynı hatayı yapacaktım az kalsın. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. <laughs> Aynı hata yapmadım arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi. <laughs> Ama az kalsın yapıyordum yine. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Arkadaşlar böyle olması gerekiyordu. Biz yanlış yaptık. Ben yanlış yaptım yani. Ya acaba sana ne oluyor? <laughs> Neyse, devam ediyoruz. Şimdi buna hafiften su ekleyeceğiz. Evet, böyle olması gerekiyordu.
Çok az su.
Evet.
Zaten biraz vardı. Çok az ekliyorum ha.
Hı hı. Biraz daha koy.
Tamam, yeterli. Bence.
Biraz daha koy.
Çok sulu olmamıştı ya.
Ben böyle yapmıştım. Evet, şimdi oldu bak. Şimdi oldu. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, slime yaptım.
Rana tamam da gitsin ya.
Tamam. Kapatsana.